First destination. Okay, uh, now today Ayutthaya is one
พูดกับรบกวนใครด้วยโอเค
Okay, so this is uh, number four. It's uh, just a small shrine. Uh, and yes, if you want to have a look closer, yes, you can. King Rama the Shrine.
Turumuzun ilk durağı.
And
Balıklara bakın. Ayutthaya'da saraydayız şu anda. İlk durağımız burası ve çok büyük. Tur rehberimiz çok iyi bu arada. Bayağı iyi biliyor her şeyi. Burada eskiden e, yabani hayvanlar oluyormuş ve onlardan korunmak için bizdeki korkuluklara benzeyen şunları yapmışlar. Çin mimarisi bu da. Kralın karısı yani kraliçe bu suda boğulmuş. Ee, Bangkok'tan gelirken bir kaza geçirmiş. Burası böyle yazlık gibi düşünün burayı, tamam mı? Yaz sarayı yani Summer Palace diye geçiyor. Bir sürü farklı mimarinin, beşinci kralın bir sürü farklı mimariyi iç içe koyduğu bir yermiş. Böyle bir yer. Ee, burası da Çin mimarisinden esinlenmiş. Birçok farklı mimari var. Böyle minyatür gibi bir yer. Fakat kralın karısı işte kraliçe burada boğulduğunda artık bu e, su hattını kullanmamaya başlamışlar. Bangkok'ta da karasal ulaşım yaygınlaşmış.
ก็ถ้าถ้าถ้า
Şimdi ikinci destination'ımıza geldik.
Ah, I see. Victory blessings.
Büyük Zafer Temple'ı.
Okay, if you guys taking photo.
Ayutthaya'da Victory Tapınağı'ndayız şu anda. Burada kral e, şehri tek başına kurtarmış saldıran orduya karşı, hani düel teklif edip ve şans eseri kazanmış, şehir öyle kurtulmuş ama sonrasında zaten tekrar defeated yani yıllar sonra artık burası bir ülke değil. Eskiden Ayutthaya bir ülkeymiş. I know. Yeah, we have to take a picture there as well.
Burada ayakkabılarınızı çıkarmak zorundasınız. Ben buraya turla geldim. Arkadaşım da yine bir arkadaş edindim. Şuralara bakıyoruz şimdi. Geziyoruz burayı. on dakika sonra tur rehberiyle buluşacağız.
ไปสามสี่สิบ
โอ้โหไปทำเพี้ย อะไร หืม
จากนี้ เลย มึงอยากอยู่ใช่ไหม
Üçüncü durağımıza geldik.
Very enshrined here. Ah, which is uh, at the biggest building uh, in the temple. And this one, you remember you saw one already at the Summer Palace, right? Ah, this- ah okay. If you need, uh,
Burada da meşhur ağaçla iç içe geçmiş Ayutthaya'nın düşen başı var. Heykel ağaçla bir olmuş. Burada oturarak fotoğraf çekilmek zorundasınız.
okay, you find the transfer.
Çünkü yani Buda'ya saygısızlık ondan yüksek olmak. Ayutthaya'nın Great Temple'ı. Çok güzel gerçekten.
Ja, das wäre schon das, was du zuerst hattest. Okay. Was nicht
Dördüncü Temple'a geldik, tapınağa. Gidecek bir yerimiz kaldı sanırım. Çok güzel renkleri, aşırı iyi. Ve en büyüğü bu galiba gezdiklerimizin içinde.
Ah, oh, yes. This one is from Cambodia. Ah, we will see again in the next temple. This one.
Bunların altında ölen kralların ve kardeş çocuklarının ölüsü varmış.
Ah, okay. This is a good spot for.
Ayutthaya turumuz bu şekilde devam ediyor. Gelirseniz tavsiye ederim. Ee, bin küsür bahta, yani bin küsür liraya katılabilirsiniz günlük turlar.
Okay, and there were two reasons why uh, he has built this one. Number one, this temple has been built to dedicate it to the king's mother.
Burada Thai dizisi çekilmiş. Love Destiny. Ona da bakacağım. Netflix'teymiş. The corn building. <laughs> No, it actually looks like it. But when I'm capturing it in the video or pictures, because of the sun underneath it and the clouds, it doesn't look like it. But I will find a way to make it look like the corn it is. <laughs> It's a beautiful place. Okay, here's the corn building.
Yeah, we have the sun in front.
Mısır bina. Beş yer gezdik. Şimdi otele dönüyoruz. Ve Huyun'u de kendimle birlikte her yere götürdüm. Ve beni tabii ki. It's restricted section. Yeah, that's true. That's true. The river looks so cool.
Das ist mir eingefallen, wir haben hier da, da das Hotel-Restaurant gehen wollten, aber
เพราะพรุ่งนี้ก็จับได้ปกติเอาละพรุ่งนี้พี่มา ไม่ใช่เกาะขวาเลย
Turumuzu ve Bangkok'u Chinatown'la bitireceğiz dostlar. Çantamı, bavulumu hazırladım. Şimdi Chinatown'a gidiyorum. Biraz uzak, elli dakika falan. Olsun, biraz gezer döneriz. Chinatown'dayım şu anda. Geldim. Böyle bir tatlıları var. İçine muzlu Nutella sürüyorlar. Waffle'ın pişi versiyonu. Bak, tavsiye ederim. Gelirseniz bunu yiyin. Buranın şey sokak tatlısı.
yirmi bir San Francisco. Şaka mı? Çok iyi olay var var. Metro ile Phaya Thai istasyonuna gidiyorum. Son kırk dolarım kalmıştı. Bir de bozukluklarım var. Keşke bozuk verseydim. Akıl edemedim. Bozukları havalimanında harcıyoruz. Son paramızı da verdik. Para özellikle tutmamaya çalışıyorum. Gerçi odada ayırdığım bir, bir parça var az ama toplu taşıma için de. Arkadaşlar bugün Bangkok'ta son günümüzdü. Birlikte Ayutthaya turuna katıldık. dört e, temple yani tapınak, bir tane de saray gezdik. Şu Thai tea aldım. Thai çayı. Çok güzel. Bayağı kahve gibi yap. Bayağı güzel bir şey. Zaten kahve çay karışımı bir şey ve hani gerçekten tatlı seviyorsanız, böyle karamel macchiato tarzı sevi- şeyler seviyorsanız çay tea, karamel macchiato kıvamında bir şey. Güzel yani. Şu meyveyi aldım. Bir tane tadına bakacağım. Sonra bavulumu hazırladım aslında ama şu çantamı hazırlamam lazım. Bugün Huyuncu'nu da birlikte her yere götürdük. Her ne kadar bana pas vermemiş olsa da o yüzden Bini'yi de taktım. Benim de benim. <laughs> Neyse. Ee, bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Belki burada yalnızdım ama videolarımla birlikte biraz eşlikçi olmuş gibi oldunuz. İlk videonun altında da bayağı yorum gelmiş, o yüzden teşekkür ederim. Gelecekler varmış yani buraya ama ben dönmüş olacağım o zamana kadar. Olsun. İyi eğlenceler diliyorum gelecek olan insanlara. Ee, o zamana kadar zaten bir iki vlogdan muhtemelen yayınlarım. Belki izlersiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu serinin sonuna geldik. Harika bir yolculuktu. Yani bunun hakkında sonraki videolarda konuşacağım. Özellikle konserle ilgili ayrı bir şey çekmek istiyorum. Bir de alışveriş falan. Günaydınlar olsun. Ben geldim, havalimanındayım. Bayağı da erken geldim. Biraz takılırım burada. Burası çok sıcak olduğu için etek ve kısa kolluyla geliyorum. Yanımda şu var ama yine şey olur yani. Yani burada bir marka mı görüyorsunuz yoksa sadece Huyuncu'nu mu görüyorsunuz? Ben Huyuncu'nu görüyorum.